Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Subnautica'nın oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi kendimize böyle güzel bir su altı kapsülü yapmıştık ve bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane balık türünü aramaya çıkacağız. Çünkü susuzluğumuz için gerçekten önemli bir balık türü. Ve bir önceki videoda yorumlarda özellikle birkaç arkadaş belirtmişler abi.
Caution, blood nutrient levels decreasing. Calorie intake recommended.
Abi ne iş? Bizim açlık vurmaya başlamış. Evet, birkaç arkadaş yorumlarda özellikle belirtmişler. Bu balık türü bizim susuzluğumuza iyi gelecek abi. Ben onu materyal zannediyordum ancak bir balık türüymüş. Bu arada şu mantarları ben hüpletmek istiyorum abi. Evet, şöyle bir toparlayalım. Abi ne iş? Inventory full.
Vital signs stabilizing.
Evet, şöyle yapalım. Abi ulan ayağımıza geldi balık. Evet arkadaşlar, bahsettiğim balık türü buydu. Gel buraya taklacı. Kaçma. Hop, bir dakika dur. Oğlum gelsene buraya ya. Oğlum çok hızlı yüzüyor. Aynen. Çok güzel. <laughs> Abi şu balığın ilginçliğine bakar mısınız ya? Evet, çok ilginç bir balık türü. Bu arada bizim bot nerede abi? Aynen karşıda, çok güzel. Evet, bu sualtı kapsülünü yapmamız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. En azından işimizi büyük bir ölçüde kolaylaştırıyor. Evet, şöyle yapalım. Sondamıza bir çıkalım abi. Abi bu da balon gibi bir şey, gözünü seveyim. Bu ne böyle ya? Evet şimdi.
New creature discovered.
Abi nerede o? Aynen şöyle bakacağım. Evet arkadaşlar. Filtreli su, yani temiz suyumuz artık hazır ve bir dakika hemen şöyle bir bakalım. Aynen. Evet arkadaşlar, su ihtiyacımızı güzel bir şekilde giderebiliyoruz. Bu gayet güzel bir şey. Bu arada şu mantarları da bir hüpletelim abi. Evet arkadaşlar, biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane e, su altı, yani denizaltı yapacağız. Bunun çok daha büyük bir versiyonu olacak. Ondan sonrasında tabii ki bu sondayla kalmayacağız. Serinin ilerleyen bölümlerinde farklı materyaller bularak tabii ki sondamızı genişleteceğiz. Yani buraya bir tane base kuracağız arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım hemen. Su altı aracımıza binerek olayımıza devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi balığımızı bulduk. Gayet güzel. Şimdi bizim e, bu denizaltı için materyal toplamamız gerekecek. Ve sizinle bir keşif yapacağız. Aynı zamanda tabii ki materyalleri de taklaya getirmeye çalışacağız abi. Hop. Abi çok ilginç yaratıklar ya. <laughs> Evet, çok ilginç balıklar var arkadaşlar.
Hop, ne iş lan bu, ne oğlum? Taklacı. Evet, ben çok fazla bulaşmayayım buna. Biraz sıkıntı çıkabilir. Evet, şu dip mekanlara doğru bir inelim bakalım. Neler var neler yok abi. Evet, kızıl mercanlar var burada. Devam edelim bakalım. Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Şuraya bakar mısınız? Su altı gerçekten muhteşem görünüyor abi. Bu arada ben şu mantarları hüpletmek istiyorum. Balıkları yakalayabiliyor muyuz abi? Yok. Evet, şu mantarları bir toplayalım abi. En azından şu açlıkla baş etmek durumunda kalmayalım. Bunları alabiliyor muyuz ya? Şöyle yapalım. Ne iş abi, bunları alamıyor muyuz? Yok, parçalanmıyor abi. Evet, tekrar gemimize binelim. Ve şöyle bir ilerleyelim bakalım. Biliyorsunuz bir önceki bölümde biraz e, sizlerle birlikte keşif olayına girmiştik. Şimdi bu bölümde büyük denizaltımız için materyal toplayacağız arkadaşlar. Seri beğenilerinizle birlikte devam edecek. Özellikle bu oyunda yapabildiğimiz şeyleri yapmak istiyorum. Yani bir tane base kuracağız. Denizaltı yapacağız. Büyük bir denizaltı yapacağız. Ve bakalım ilerleyen bölümlerde daha farklı neler yapabileceğiz. Tabii ki bunu da zaman gösterecek. Abi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet abi. <laughs> Hop, taklaya gireceğiz. Dur. Bu neydi ya? Evet, şöyle bir inelim mi? Ne diyorsunuz? Abi bizim sonda buradan geçecek mi? Şöyle bir çıkalım bakalım. Gözünü seveyim. Şuraya bakar mısınız ya? Evet, bu arada şu taşlardan güzel materyaller çıkabiliyor. Hemen şöyle bakalım neymiş abi? Titanyum. Gayet güzel. Evet, burada herhangi bir şey var mı ya? Bir bakalım. Yalnız var ya, gemiyi kaybedersek işimiz takla. Evet, herhangi bir şey yok. Evet, şöyle bir binelim bakalım. Bu arada oyunun müzikleri gerçekten çok güzel. <laughs> Özellikle böyle su altında abi gayet güzel gidiyor. Gizemli bir müziği var. Şu metal parçalarını toplayalım mı? Ne diyorsunuz? Hop, bir dakika dur.
Evet abi. Metal parçalarını toplayacağız. Yalnız bizim yerimiz var mı ya? Yerimiz yok. Bizim en yakın zamanda bir tane storage yapmamız lazım. Yani e, malzeme sandığı. Evet, şöyle bir binelim bakalım. Hop, taklacı. Havaya kalk. Evet, şuraya doğru bir ilerleyeceğim. Bakalım abi başka ne gibi yaratıklarla karşılaşacağız. Hep beraber göreceğiz abi. Abi ilerlesene, gözünü seveyim. Aa, enerji sıfır. Taklaya geldik, iyi mi? Abi bizim bir tane power cell yapmamız lazım. Abi gözünü seveyim, bu bize yapılır mı ya? Evet, power cell abi. Arkadaşlar biraz sıkıntıya girdik. Neyse abi, en azından şöyle yapalım. Power cell yapmadım. Bizim şey nerede abi, bot? Burada, çok güzel. Aslında yapıp gelelim abi. Hadi bakalım. Şu bıçağı bir atalım, daha hızlı yüzmem lazım. Tamam, en azından şu an aklımda tuttum arkadaşlar. <laughs> Evet, olayın yerine Power cell olayına girmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Gemiye doğru bir ilerleyelim. Abi ver gazı hadi. Power cell'i nasıl yapacağız yalnız? Elimizde materyal var mı? Onu da bilmiyoruz. Evet, şöyle sondaya doğru bir çıkalım. Abi power cell. Gözünü seveyim, ne lazım? Şöyle bir bakalım hemen. Abi iki tane batarya, bir tane silikon. Silikon yapabiliyor muyuz? Copper wire. Bu ne işe yarıyor abi? Basit elektronikler için. Şimdi abicim hemen şöyle bir açalım. Hmm, neyimiz var neyimiz yok. Abi hiçbir şeyimiz yok. Gözünü seveyim. Titanyumdan biz e, şeyi nasıl yapabiliyorduk? Hemen bir bakayım. Silikonu biz nasıl yapabiliyormuşuz? Silikon, kuarts lazım abi. Aynen, kuarts lazım. Batarya için tamam, mantar lazımmış. O sıkıntı değil. Onu buluruz. Silikon ve mantar. Aynen, çok iyi abi. Bir de kuarts tabii ki. Şimdi arkadaşlar abi ben şöyle üzerimi de boşaltayım ya şuraya. Çık kardeşim. Aynen, yapıştır. Abi şuraya boşalt bakalım bunları. Şunu da boşaltalım.
Altın. Alırım bir daha. Altın bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Tamam mıyız kardeşim? Şimdi kuarts. Ondan sonra mantar. Mantarın tabi birazını hüpletsek hiç fena olmaz. Mantarları topla abi. Evet, kuarts bulacağız arkadaşlar. Bu arada bu tuz mudur? Bakacağım hemen. Aynen. Balıkları tuzla pişirebiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. O karşıda bir tane yaratığımız var. Alırım bir daha. Gel buraya taklacı. Gel buraya. Aynen, bunları toplayacağım arkadaşlar. Abi gözünü seveyim hadi. Aynen, toparla. Çok güzel. Evet. Mantarlardan bateri yapacağız. Yani daha doğrusu bateri değil, batarya. Ama ondan önce biraz yükleteceğim abi. Şöyle bir toparlayalım. Şimdi bizim kuarts bulmamız lazım. Sağda solda var mı bir bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi suyun altı gerçekten çok güzel <laughs> görünüyor ya. Hop bir dakika dur. Bu arada biz balık da yakalayalım abi. Hazır tuz bulmuşuz. Olaya gireriz. Abi bunlar bayağı az çıkıyor sağda solda. Gel buraya taklacı. Aynen. Ne kadar toplarsak o kadar kar. Aynen tuz. Abi inventörümüz full mü? Gözünü seveyim. Şunları bir götürelim. Evet şimdi kuarts yok mu abi sağda solda? Evet gördüm. Birkaç tane de kuarts toplayalım. Olayımıza devam edelim. Evet üç tane yeterli olacaktır silikon için. Abi şöyle yapalım. Şunları bir yiyelim, tamam mı? Hop götür. Bunu da al kardeşim.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Çok güzel. Evet bu arada şunlardan oksijen alabiliyoruz. Yani bu hava kabarcıklarını yakalayarak oksijen tankımızı doldurabiliyoruz. Çok güzel. Evet harika. Abi şimdi gemiye doğru ilerleyelim. Kalanı da ben mantar alayım. Şuradan.
Aynen, yapıştır kardeşim. Evet arkadaşlar, serimiz güzel bir şekilde devam ediyor. Su altı, yani deniz altı yapacağım. Buraya bir tane base yapacağım. Yani bu sadece küçük sondayla kalmayacağız. Yeterli materyali toplayıp buraya güzel bir base yapacağız arkadaşlar. Bakalım ya, oyunda yapabileceğim şeyleri yapmaya çalışacağım bu serimizde. Seri tabii ki beğenilerinizle birlikte devam edecek. Evet, şimdi hemen bir bakalım. Ne yapabiliyoruz abi? Öncelikle şunları bir halledelim bakalım. Su ihtiyacımızı gidereceğiz. Suyumuzu fullleyelim abi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar silikon yapacağız. Silikonumuzu da yaptık. Şimdi bizim batarya yapmamız lazım. Batarya neredeydi? Aynen, chopper. Chopper'ımız vardı bizim ya. Şöyle bir bakalım. Bu arada ben şu suları bir hüpleteyim. Aynen, yüzde seksen çok güzel. Abi aç şurayı. Chopper'ımız var mıydı? Çok iyi kardeşim. Yapıştır chopper'ları. Şimdi bizim buradan bir tane batarya yapmamız lazım. Ve en sonunda da şöyle bir bakalım. Abi iki tane mi batarya lazım? Gözünü seveyim. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Chopper'ımız var. Şuradan üç tane mantarı hüplettiğimiz zaman bataryamızı da yapmış olacağız. Bu arada biz tuz da topladık. Güzel oldu. Balıkları hüpletip abi olayı gireceğiz. Evet, balıkları pişireceğiz. Var mı abi sağda solda balık? Bir bakalım. Yok. Neyse abi, şimdilik şu power cell olayımızı bir çözelim. Ver gazı. Çok iyi. Şimdi nerede abi bizim power cell? Burada kardeşim. Evet arkadaşlar, olayımıza hemen şöyle bir bakalım. Power cell'imizi yaptık. Tuzumuz var. Quartz'ımız var. Quartz. Abi quartz neydi ya? Quartz şeydi galiba. Neydi arkadaşlar quartz? <laughs> Bilmiyorum abi. Elmas, elmas değil lan. Elmas diamond. Quartz tabi yeraltı madeni ama. Abi tam şöyle ilerleyeceğiz. Gemimizin burada olması gerekiyor arkadaşlar. Ve şöyle bir yüzelim bakalım. Açlığımız ne alemde? yüzde kırk yedi. Hazır giderken biz buradan şunları da bir yükletelim abi. Gönder gelsin, gönder gelsin kardeşim. Yapıştır.
Evet, burası biraz daha yüzeye yakın. Şunları bir yiyelim önce. Götür. Çok güzel. Abi ölmek istemiyorum. Gözünü seveyim. Aynen, yapıştır kardeşim. Neyse, iki tane tuzumuz var. Artık balıkları da güzel bir şekilde pişirip yiyebiliriz. Abi benim şöyle bakalım. Şimdi bunun iki taraftan mı çıkışı var? Taklaya gelebiliriz abi ya. Şöyle bir ilerleyelim. Bir dakika, biz yanlış yöne gitmişiz zaten ya. Karşıya gitmemiz lazımdı. Aynen, şöyle devam edeceğiz. Burada bizim constructor'ımız vardı. Çünkü geminin üzerinde herhangi bir alıcı da yok. Yani bizim sondamız gibi uzaktan parlamıyor. Yani bulmamız neredeyse imkansıza yakın olur abi. Sıkıntı yaşayabiliriz. Evet, şöyle bir devam edelim. Abi buralarda bir yerde olması lazım. Tüpü değiştireceğiz ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç bölüm Cyclops için, yani büyük denizaltı için materyal arayacağız. Bulabilirsek de ne ala abi. Yoksa mualla. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Abi gözünü seveyim. Nerede bu? Yani buralarda bir yerde olması lazım. Evet abi, buralarda bir yerde. Aynen, yeri hatırladım. Şöyle bir inelim bakalım. Abi ne iş? <laughs> Ulan var ya, harbiden denizin altını çok güzel yapmış taklacılar ya. Dur şöyle devam et. Abi gemimiz nerede? Gözünü seveyim. Gemiyi bulmam lazım. Yani böyle kumluk bir yerdeydi değil mi ya? En son burada taklaya gelmişti abi. Hop lan taklacı, bir dakika dur. Saldırma. Saldırma. Kaçıyorum abi. Arkadaşlar buralarda bir yerde olmalı ya. Oğlum nerede gemimiz? Arkadaşlar nihayet sonunda gemimizi bulduk. Yarım saattir arıyorum abi. <laughs> Ulan bir daha bunu bırakmayacağız. Dur bakalım bir. Şimdi Power Cell'i bir değiştirelim öncelikle. Abi aynen, çok güzel. Yapıştır kardeşim. Bu arada bizim açlık ve susuzluk çok berbat bir noktaya doğru ilerlemeye başladı. Power Cell'e dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra çünkü bıraktığımız zaman taklaya gelebiliyoruz abi. Bu arada ben şu mantarları hemen bir götürmem lazım. Evet, şunları bir toparlayalım. Yapıştır.
Evet, şimdi şunları hemen bir yiyelim. Öncelikle açlığımızı bir düzgün bir seviyeye getirelim arkadaşlar. Daha sonrasında şu balıklardan tekrar bulacağız. Özellikle susuzluğumuz için mutlaka bulmamız gerekiyor. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım abi. Evet, yani bu cihazı kaybetseydik çok fena taklaya gelecektik abi. Ver göze. Evet, power cell'e dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi abi sağda solda bizim şu balıklardan var mı? Hemen bir bakalım. Abi şuraya doğru ilerleyelim. Çekil taklacı. <laughs> Yani o kadar çok aradım ki e, videoyu kesmek zorunda kaldım. Çünkü e, yerini kaybettim ya. Her yer birbirine benziyor. Biraz sıkıntı olabiliyor abi. Yani o yüzden taklaya gelebiliriz bunu biz bırakırsak bir yerde. Hele ki çok karmaşık bir yerde bırakırsak hiç bulamayabiliriz. Tabii bu da bizim hiç istemediğimiz bir şey arkadaşlar. Abi su olayı gözünüzü seveyim hadi. Aynen abi gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bir dakika dur. Gel buraya. Evet, iki tane var. Çok güzel. Gel buraya taklacı. Abi kapsana gözünü seveyim. Gel buraya sen de. Evet, bunlar bayağı hızlı kaçıyorlar ya. Aynen, gel buraya. Var mı başka? Şöyle bir çevremize bakalım. Evet, karşıda bir tane daha var. Yalnız abi su olayımız yüzde iki. Birazdan susuzluk vurmaya başlayacak. Ben hemen şöyle gemiye doğru bir ilerleyeyim. Öncelikle şunları bir içelim. Daha sonrasında da olaya gireriz abi. Yapıştır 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 hadi. Evet abi, çok güzel. Sondamıza ilerleyelim bakalım. Abi yüzde sıfır su. Ver gazı, ver gazı. Evet, zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Bunları aynı zamanda suya çevirirken yiyebiliyoruz da.
Hydration critical.
Abi şöyle yapayım.
Processing vital signs stabilizing.
Hemen şunu bir alalım. Aynen yüzde otuz çok güzel abi. Harika. Biraz biz o balıklardan avlayalım. Ne diyorsunuz? Su olayımız için kesinlikle hop çok önemli. Evet, devam et bakalım. Abi biz biraz balık avlayalım ya. Abi karşıda bir tane gördüm. Alırım bir daha al. Neredesin taklacı? Gel buraya. <laughs> Evet. İlginç bir balık bu ya. Şuna bakar mısınız?
Abi şu mantarları da hüpletelim. Hemen şöyle yiyelim abi bunları. Aslında bir tane de balık mı tutsak, ne yapsak? Evet evet biz bir tane balık tutalım. Mesela şu an karşıda görüyorum bir tane. Gel buraya taklacı. <laughs> Gel buraya lan. Gel. Taklacıya bak ya. Ulan nasıl kaçıyor bunlar? Abi gözünü seveyim. Ne yapacağız? Bu arada ben şu tuzu alayım. Ne de olsa yemek pişireceğiz abi. Bunları yakalayamıyoruz. Evet, karşıda gördüm. Quartz kristal demek değil mi ya? Kristal değil mi? Hop gel buraya taklacı. Aynen. Oğlum çok hızlı kaçıyor bunlar ya. Şu göz balığını da alayım abi. Bunlara ben yeni isim verdim. Göz balığı. Yalnız şu yüzüşe bakar mısınız? Gel abi buraya. Abi yok, onu yakalayamayacağız.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Evet, şu oksijenimizi yenileyelim. Ve gemimizi atlayıp gidelim abi. Hop aynen. Çok güzel. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Abi şöyle yukarı doğru bir çıkacağım. Aynen, ver yapıştır. Çok güzel.
New creature discovered.
Şu suyumuzu öncelikle bir yapalım. Şunu bir pişirelim. Evet, şimdi şunu bir yiyelim abi. Suyumuzu da içelim. Evet, şu an için açlık ve susuzluk olayını biraz olsun düzeltmeyi başardık arkadaşlar. Bakacağız abi. Şöyle bir keşfimize tekrar devam edelim. Tabii gördüğümüz materyalleri de alacağız. Hop bir dakika, alacağız. Çok fena ses çıkıyor yalnız abi çarptıkları zaman. Hop abi. Şöyle daha derinlere inelim ya. Gözümü takla bürüdü arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bu arada balıklara çarpa çarpa ilerliyoruz.
En azından yemek olayını çözdük. Şimdi bizim bilgisayar çipi yapmamız lazım. Ee, bizim şey için arkadaşlar, Cyclops için bir tane bilgisayar çipi. Ondan sonra hemen bir bakalım abi şöyle bir. Tab çalışmıyor abi bunun içindeyken. Abi şuradan alabiliriz. Aynen. Ver gazı. Titanyum. Çok iyi. Şunu da alalım ya. Yeni base'imiz için ihtiyacımız olacak bir materyal. Evet, şurada bir tane daha balık gördüm. Onu da ben hüpleteceğim. Abi gözümün önüne gelen bütün balıkları indireceğim. Çünkü açlık ve susuzluk vurmaya başlayabiliyor. O yüzden bunlara da dikkat edeceğiz. Evet abi. Bunu biz şimdi ne yaptık? Tamam, tepede dursun, güzel. Oo evet, buradan bayağı bir balık yakalarız gibime geliyor abi. Yapıştır. Ver göze. Al abi bunu. Şunu da alalım. Hop gel buraya. Taklacı gel buraya. Aynen. Sen de gel kardeşim. Hop. Inventory full. Çok güzel. Bir bakalım hemen. Ne atabiliriz? Vallahi çok fazla bir şey de atamayabiliriz ama titanyumu gönder gitsin. Onun yerine şurada bir tane tuz gördüm. Tuzu alalım abi. Evet arkadaşlar, üstümüze geri dönelim. Şu açlık olayımızı bir stabil hale getirelim. Daha sonrasında materyal ararız arkadaşlar sizlerle birlikte. Yani Cyclops için. Daha sonrasında da bir tane şey yapacağız abi. Base yapacağız. Büyük denizaltımız olacak. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz hani ne yapalım ne edelim diye. Olaya girebiliriz sizlerle birlikte abi. Şunu da pişir. Evet, şu an için pişireceklerimiz bu kadar. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, şunlar pişmiş. Götüreceğiz abi. yüzde yetmiş altı gayet güzel. yetmiş beş oldu. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Ee, oyuna bölüm bölüm devam edeceğiz. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler yapabileceğiz. Hep beraber göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.